Sayın Başkan, şimdi Türkiye adı konulmamış bir ambargo ile karşı karşıya bir 10 yıldır. İşte Amerika'sı da öyle, Almanya'sı, Avrupa'sı savunma sanayinde. Ben bundan bir süre önce Selçuk Bayraktar'ın o fabrikasına gittim. Gördüm. Orada İHA'lar, SİHA'lar, dronlar, yerli ve milli savunma sanayi projeleri vesaire. Orada Selçuk Bayraktar size de kırgındı. Hatta biraz kızgındı. Çünkü işbirliği yaptığınızı söylüyordu. Fakat sizin ne oldu sonra? Siz gittiniz mi oraya? Gittiniz. Bir anlatır mısınız?
İsmail Bey, yani bakın salgının en yoğun olduğu günlerdeydik, hatırlayın.
Hı.
Yani biz insanların derdine koşuyoruz, sıkıntısına konuşuyoruz. Yüz binlerce insanın yoksulluğuyla mücadele ediyoruz, insanlara yardım. T3 Vakfı Allah aşkına gündem mi ya? Bir, iki, neymiş efendim? İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısının bir sözüyle ilgili davalık olmuşlar. Çıksın Ekrem İmamoğlu bu konuda açıklama yapsın. Ya ben böyle bir sürece malzeme olacak birisi miyim? Ey Selçuk Bey, tavsiye ediyorum. Bakın faydalı bir vakfınız var. Güzel işler yapıyorsunuz. Allah yolunuzu açık etsin. Ama şu siyaset sayfasına bulaşmayın be. Bilim insanısınız. Güzel, Türkiye'nin gurur duyacağı işler yapmaya gayret ediyorsunuz. Yani yaptığınız işin daha iyi olması için ben de dua ediyorum. Her başarılı girişimcinin yanındayım ben.
Ki gittiniz oraya.
Bakın ben tam da bu münazarayı yaşadıklarını duyduğum bir 15 Temmuz töreni gecesi babası bunu bana aktardı. Dedim ki beyefendi dedim, ben sizi ziyaret edeceğim, konuşacağız.
Geliyorum.
Benim az önce ne dedim? Benim konuşamayacağım tek bir insan yoktur. 4-5 saat ben T3 Vakfı'nın o fabrikasının işte tesislerin olduğu yerde ki ben 30 yılını bilirim o alanın.
Ben de gittim.
Eskiden bir askeri alandı.
Ki aileyi tanıyorsunuz herhalde. Yani Karadeniz.
Ve aileyi de tanıyorum. Yani bir hemşerilikten tanıyorum. Yani aileyi de tanıyorum. 5 saate yakın orada. Alanı gezdik, sohbet ettik, bu yaşadıkları sorunu konuştuk. Kardeşim mahkeme bize sormuş, cevap da vermiş. Yani İBB para aktardı mı, aktarmadı mı ya da cevap da vermiş. Kanunen ne cevap gerekiyorsa onu vermiş. Niçin yani benim bir polemiğe, ben neye üzüldüm biliyor musun? Ben zaten öyle bir polemiğe girmem de ben şuna üzüldüm. Gerçekten şuna üzüldüm. Yani Selçuk Bayraktar Beyefendi'nin böyle bir polemik sürecine dahil olmasına üzüldüm.
Ya bu konu.
Sayın Selçuk Bayraktar'a tavsiye. Bilimle uğraşsın, ekonomiyle uğraşsın, süreciyle uğraşsın, değerli bir iş yapıyor. Bakın bir de şöyle bir şey oldu.
Evet, biz belli vakıflara, belli gruplara, belli kesimlere para aktarma işini kestik İsmail Bey. Milyonlarca lira. Ama bu işin içinde T3 yok. Doğru. Zaten sordu, para aktarıldı mı?
Tamam. Evet.
Hayır dedik. Peki bunu dememize rağmen, yani mahkemeye vermemize rağmen bizi buraya polemiğe çekeceğinize, böyle bir sürecin içine dahil olup, ben size bir şey söyleyeyim mi? O diğer vakıflar bu işe sevindi. Niye? T3 Vakfı gündeme oturdu. Onun için benim Sayın Selçuk Bayraktar'a tavsiyem, lütfen, bakın lütfen işinize o da kaldı ki, bakın biz T3 Vakfı'yla sadece belediye ile eğitim işbirliği yapmadık.
Peki.
Fuar düzenlediler. İETT'nin tüm imkanlarını seferber ettik. Hatta ben kalktım fuarı ziyarete gittim. Haluk Bayraktar abisi beni gayet iyi karşıladı, ağırladı. Muazzam bir ilgiyle fuarı gezdik.
Peki aslında net artık. Anlaşıldı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Teşekkür ederim.